Wihee! <laughs> Ne yapıyorsunuz? Görüşmeyeli. Yeni arka planlarımdan bir tanesi, beğendiniz mi? Burada kalorifer var. Kaloriferi perdenin bir parçasıyla kapattım. Şuraları falan da bir şeyler getirebilirim gibi. Ama şimdi sarmaşıklarım dursun. Öyle. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ben bu aralar inanılmaz dalgınım. Sadece yoluma devam etmeye çalışıyorum. Hayatım bunun üzerinde yani. Hani böyle, o böyle, böyle depresifimsi şeylerin verdiği böyle bir durma isteği olur ya. Tam olarak ona, e, onunla cebelleşiyorum <laughs> denilebilir ama hani bakıyoruz ya, hallediyoruz. Yani aklıma tek getirmeye çalıştığım şey yoluna devam et. Şu hazırlığı geç bitir. Bilmeyenler için iki senedir hazırlık öğrencisiyim. İngilizce beni zorladı ama tembel olduğum dönemler oldu. Hayatın karşıma çıkardığı bazı şeyler beni zorladı herkes gibi ve işte iki seneyi buldu. Şimdi, ay çok pardon. <laughs> Şimdi bir sınava hazırlanıyorum, işte global bir sınava. Oradan uygun puan alıp geçeceğimdir inşallah. Geçeceğim. Az kaldı. Ee, işte bir yirmi beş gün falan var sınava. Çalışmaya devam. Olmadı iki şansım daha var zaten. Onlar yani en geç bir sonrakiyle geçiyoruz. Yalnız bir yorgunluklar, bir şeyler. Hani o sağlığın dengesini kurmak ve şey böyle psikoloji bir yandan, fiziksel sağlık. Yani çok şükür ciddi şeyler yok ama mesela ufak bir halsizlik olsa bile çok etkileyebiliyor. Ya da o an ondan etkilenen bir psikolojideyseniz böyle olup böyle tabiri caizse bir tık çığ gibi büyüyebiliyor gibi gibi gibi. Ee, ben de işte vlog başlatmak istedim. Bir şeyler çektim. İşte biraz ders çalıştım. Biraz yemek yedim. Ondan sonra e, bu videoyu yüklediğimde seçim geçmiş olacak ama seçim şu anki yaşadığım anın gündeminde olduğu için sonrasında bir süre sonuçlarıyla gündemde olur büyük ihtimalle. <laughs> Çok girmeyeceğim tabii bu konulara ama işte Kemal Kılıçdaroğlu katıldığı programı izliyorum bir yandan. Bir saat kaldı. dört saatlik bir e, program ya. Öyle onu izledim. Yemeğimi yedim. Hala biraz var. Bir saat var. Ve dedim benim ders çalışmam lazım ama içerik de üretme konusunda gecikmek istemiyorum artık. Ki zaten hani bir şekilde çok şükür ikisini de döndürebiliyorum ama e, her hayalim için adım atmaya çalışıyorum. Burası da kendimi geliştirmek istediğim bir alan olduğu için burada da çalışıyorum. Ee, öyle zaman bulmuşken e, ve zaten dersimde birazcık çalışmışken, ay bir dakika lütfen sırtımı esneteyim. Ah, ah esnetip duruyor. <laughs> Tamam. Hazır zaman da bulmuşken buraya da bir içerik üreteyim dedim. Yine <laughs> benim vloglarımın bir tık şeyi olmaya başladı bu. Ee, kendi halinin bir parçası olmaya başladı gibi hissediyorum. Ne yapacağız bilin bakalım. Makyaj yapıyoruz yine. Önceki vloglarımı izlediyseniz e, birlikte çoğunlukla vloglarda makyaj yapıyoruz. Hatta genelde o videoların sonu oluyordu ama bu iki günlük bir vlog olacak. Yarın da e, gerçi dün detaylı saç bakımı yaptım. Yarın da biraz vücut bakımı yaparım. Belki tırnaklarıma bakım yaparım. O aralarda birazcık görüşürüz, konuşuruz sizinle. Bugün artık size bakım videosu çekmiştim ya uzun. İzlemediyseniz yukarıda ulaşabilirsiniz. Ee, on, e, o videoda bahsettiğim bir kozmetik videosu vardı. Bu makyajı yaptıktan sonra küçük bir Reels çekimimi tamamlamam gerekiyor. Ondan sonra da o videoyu çekeceğim. Ee, öyle. Bakalım, heyecanlıyım. Koca bir torba dolusu kozmetik ve bu videodan sonra gelir. Ee, mutlaka izleyin. Büyük ihtimalle yarın yayında olur. Bu videodan sonraki gün. Sonraki gün olur mu ya? Ya da birkaç gün sonraki gün <laughs> olabilir. Emin değilim şu an hangi sıraya göre editlerim çok bilmiyorum. Ama e, geldiğinde de e, videonun sonundaki çıkan videolar kısmına koyarım, eklerim. Gidip izleyebilirsiniz ya da direkt kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra, eğer bu videoyu severseniz bunu bitirdikten sonra onu izleyebilirsiniz. Öyle bakalım. Böyle Yani kendimi bildim bileli kozmetik konusundan biraz sohbet edelim size. Kendimi nasıl görüyorum bu konuda anlatayım. Ve makyajımı yapmaya başlayayım. Biraz makyajsız takıldım. Makyajsız Reels da çektim ama bu aralar uyku düzenim işte hani böyle sadece stabil tutmaya çalıştığım için bir şeyler ekstra çaba çok fazla gösteremiyorum. Hani e, işte uyku düzeni, yemek düzeni gibi şeylerde. Hani yemeğin çok şükür bir şekilde bir düzeni var şu an ama uyku mesela çok düzenli değil ve tabii ki bu göz altlarına bile etki ediyor. Mesela <laughs> göz, yani aslında gayet normal gözüküyor ama benim gözüme çarpıyor. Gerçi hafta içi bu aralar çok makyaj yapmayı seviyorum. Onun da etkisi olabilir kendimi sürekli makyaj görmenin. Ama ben kendimi böyle de güzel buluyorum maşallah yani. Rabbim sağlık versin hepimize. Ee, eğer Tanrı inancınız varsa, e, neye inanıyorsanız Tanrınız size sağlık versin. Ya da bir şeye inanmıyorsanız, evrene güveniyorsanız size sağlık versin. Yani gerisi hallolur. Tabii ki bunu demek e, kolay ama hani en en temel şey bu değil midir? Ee, diye düşünüyorum. Şimdi bu fırçaları da temizleyeyim bugün, bu akşam falan. Sesim çok hafif genizden geliyor olabilir. Ben geçen hafta hasta oldum arkadaşlar. Üşüttüm. Daha doğrusu alerjik olarak <laughs> başladı ama meğersem üşütmüşüm. Böyle sinüzitimsi bir şey oldum. Tam bir şey de yok, teşhis de yok. Tam iyileştim. İlacım bitti, antibiyotiğim. İki gün sonra sen kafanda ıslak havluyla uyuyakal. Sonraki gün zaten işte böyle şeyler falan. Şimdi işte yapabildiğim ne var? Önceki günlerde <laughs> üşenip yapmadığım daha çok. Şimdi yapabildiğim işte yeşil içecekler yaptım. İşte içinde salatalık, birazcık maydanoz, çok az ama biraz da spirulina tozu var. Spirulina da bir tane superfood diye geçiyor. Ee, alg yani kurutulmuş alg olması lazım. Siz yine internetten bir araştırırsınız çok merak ederseniz. Ben başlıyorum. Konuşunca bile yoruldum. Bugün üzerimde yorgunluk var ama yoluma devam etmeliyim. Önceliğim bu. Ama tabii ki yani akşama doğru bugün bir erken yatış olur gibime geliyor. Öyle bir hissiyat var. Bu aralar saçımı sağlıklı uzatmak üzerine çalışmalar <laughs> yürütmekteyim. Geçen işte bir ay önce falan belime kadar uzundu saçım ama e, dedi baktı uçları çok kırılmaya başladı. Azıcık aa, <laughs> esneyip duruyorum. Bir dakika.
İşte belime kadar falan uzundu ve ben de sağlıklı uzasın diye kestim. Ama sonra da üzüldüm ve hemen özledim. Yani ben böyle lisede falan çok kısa saç kullandım ama sonrasında, önce sonrası diyorum, öncesinde o kadar uzun süre uzun saç kullandım ki bir özlem olmuştu. Öyle uzatıp herhalde önümüzdeki iki üç yıl büyük ihtimalle uzun saçla <laughs> hayatıma devam ederim. Eğer ömrüm varsa, nasip olursa diyelim. Hmm. Şimdi kapatıcı uygulayacağım. Ee, kapat cildimde kapatıcıyla, yani gözaltım dışındaki kısımlara B B kremim var. Onu uyguluyorum. Burada yeni aldığım ama hızlı kullandığım bir Bare With Me, N Y X'in Bare With Me <laughs> kapatıcısı var. Yakında yine bir kapatıcı almam gerekecek gibi. Denemediğim bir şeyler deneyebilirim ama öncesinde Note'un kapatıcısını kullanıyordum. Bayağı sevmiştim onu. Ya ona döneceğim ya da böyle yeni bir şeyler deneyeceğim. Bakacağız. Şöyle yayalım. Kayıtta ansızın bitebilir. Şu an ne kadar süremin kaldığını da görmüyorum. Bu partı telefondan çekiyorum. Ee, kameramın hafıza kartı biraz problem çıkardı. Normalde onunla çekecektim bu vlogu. Telefonumda bir hafıza boşaltmasını tam yapmamıştım. Geçen bir videoyu telefondan çektiğim için o var falan. O yüzden bu part telefonda arkadaşlar. Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Hayatınız nasıl gidiyor? Sağlığınıza çok dikkat edin bu arada gerçekten. Mevsim geçişleri inanılmaz sakat <laughs> dönemler. Hani alerjiniz yoksa, hani bu arada ben de alerjik başladı diye bahsettim az önce size ama hani şey böyle, hani tam spesifik bir şey alerjim yok diye biliyorum. Ee, sadece işte bazen otoimmün sistemimle falan alakalı büyük ihtimalle ortaya çıkan böyle grip gibi bir şey olup geçiyorum. İşte ona benziyordu. Tam o da değil. Sinüzit olduk sonra. Dünden bayağı iyi ama sesim çok şükür. Vitaminler, yeşillikler derken sistemi güçlendireceğiz. Bende birazcık üşengeçlik var bu aralar. O yüzden mesela işte kendime yeşil içecek hazırlayıp içmediğim oluyor. Yani benim de ne sorumsuzluklarım <laughs> var. Her neyse sonuçta çözüyoruz ama önemli olan farkındalık diye düşünüyorum. Siz nasılsınız? Tekrardan sorayım, ne yapıyorsunuz? Hayatınız nasıl geçiyor? İsterseniz, sıkılıyorsanız, e, yorumlara yazabilirsiniz. Bütün yorumlara bakıyorum. Öyle birlikte sohbet edelim.
Zaten sizinle de etkileşimde bulunmak için bu mecradayım. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz şuralarda bir yerde nickname'im çıkacak. Altta da linki var. Takip edebilirsiniz. Ben şimdi allık, bronzer e, uygulayacağım ürünleri göstereyim size. Sonra kaydı durdurup onları uygulayacağım. E, allığımız Show by Pastel. Rengimin açıklığı. Bir ton açık galiba bu ürünler <laughs> bunu. Hani bu pek değil. Bu koyu geliyor. Şey de hafif açık geliyor. Neyse onu şimdi eşitleyeceğiz. Bu arkadaş e, allığım. Bu arkadaş kontür paletim. İkisini karıştırıp yanaklarıma ve hafif çeneme geçeceğim. Başka bir de göz ürünüm var. Avon kullanmadığım, daha doğrusu artık satın almadığım bir marka ama şu gördüğünüz palet arkadaşlar <laughs> altı yıllık falan, öyle söyleyeyim. Şu şeyleri geçebilirim. Ondan sonra yeni adım eyeliner'ım var. Profesyonel olmayanlar için sürülmesi inanılmaz zor. Note'un bir eyeliner'ı. E, neymiş? Ultra e, Black Eyeliner. Ondan sonra artık ömrünün sonlarına gelmeye başlayan bir maskaram var. Göz pınarlarıma e, Essence'in Inner Eye Brightening Pen'ine geçeceğim. Ve dudağımı çok çok hafif Golden Rose'un Matte Lipstick Crayon isimli e, dudak kalemiyle şu an süre boya şey bitmek üzere e, geçeceğim. E, hafif bir pembelik vereceğim ve makyajımı bitireceğim.